İş insanı Önder Öztarhan ile aşk yaşamaya başlayan oyuncu Aslı Enver, önceki akşam Etiler'de görüntülendi. Ünlü oyuncu özel hayatı hakkında ilk kez konuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Uzun süre aşk yaşadığı Murat Boz'la evliliğin eşiğinden dönen oyuncu Aslı Enver, bir süredir Önder Öztarhan ile aşk yaşıyor. Güzel oyuncu başrolünde yer aldığı Sen Yaşamaya Bak filminin özel gösterimi sonrası basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Önder Öztarhan ile aşk yaşadığı belgelenen Aslı Enver, ilişkiniz hayırlı olsun. Evlilik teklifi aldınız mı, sorusuna, ilişkimiz iyi gidiyor, mutluyum, çok teşekkür ederim, diyerek kaçamak cevap verdi. Sevgilisiyle geçirdiği Çeşme tatilinden de bahseden Enver, enerjimi topladım, dediğim gibi mutluyum. Yüzüm gülüyor, açıklamasında bulundu. Uzun süredir ekranlardan uzak olan başarılı oyuncu, basın mensuplarının, yüzünüz gülüyor, ilişki yaradı size galiba, yorumuna ise gülerek, çok teşekkür ederim, dedi ve arabasına binip, evinin yolunu tuttu. Aslı Enver, bir dargın bir barışık şekilde uzun süre aşk yaşadığı şarkıcı Murat Boz'la evliliğin eşiğinden dönmüştü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.